أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. كما قالوا يأتي بما غل يوم القيامة. Orada gittiğini işaretim odur.
161. Ayet.
Şimdi efendim, sebebi nüzulü ayet bu. Gıl kelimesi, gıllu gış diyoruz. Gış aldatmak. Gıl gizlice bir şeyi almak. Yani birisinin hakkına tecavüz etmek gibi. Uhud vakasında çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin tayin etmiş olduğu bir yerde bekçi olarak ikame ettiği iki ufak tepede onlar yerini değiştirdiler emri peygamberi olmadan ve zaten de mağlubiyete sebep oldu o sırada. Ondan dolayı münafıklar başladılar aralarında. Dediler ki bu peygamberdir. Bir şey yapsa Cenab-ı Hak onu affeder. Bu enval-i ganimetten, madem ki bu adamlar yerine sözü, madem ki bunlar Resul-i Ekrem'in emrini ifa etmemişler, bunları mahrum edecek enval-i ganimetten. Yani hulasa bir nifak Yahudilerin tesiridir Müslümanların arasına. Bundan sonra madem ki bunların bu hareketi olmuş, halbuki Allah affetti, Resul-i Ekrem affetti. Affettikten sonra artık bir mesele yok. Onun için fakat öyle değil de, madem ki bunlar yapmışlar, Resul-i Ekrem onları mahrum edecek, gıl yani onların hakkını vermeyecek dedi. Bir ayet nazil oldu. Ayetin bir sebebi budur ki bunlar yalan söylerler. Bir de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eğer ki Cenab-ı Hakk'ın en ziyade sevdiği Seyyid-i Murselin'dir, fakat emri ilahiye muti'dir, itaat etmekle mükelleftir. Eğer faraza bir peygamber bile emri ilahiye karşı gelirse ceza görür. Yani İslamiyet'te fark yok. Onun için söylüyorum. Sebebi nüzulü bu. Kelimeler böyle. Ve mâ kâne yoktur. Ve mâ yenbeği gerekmez, olmaz. Li nebiyyin bir peygamber için en yegulle bir hakkı alsın başkasının hakkını.
Aman ya Rabbi.
Bir peygamber buna tenezzül etmez. Çünkü peygamber emri ilahiye bağlıdır.
Bir peygamber için başkasının hakkını vermemek yok. Ve men yeglul, her kim ki bunu yaparsa, başkasının hakkına tecavüz ederse, velev ki peygamber de olsa, ye'ti bima galle yevmel kıyame. Ye'ti gelir kıyamet gününde o gıl yaptığı hata ile beraber gelir. Herkes kendi amaliyle beraber huzur-u ilahiye gelir, defter-i amallar açılır. Eğer ki peygamber de olsa, ki peygamberler yapmaz ya, farazidir. Eğer faraza bir peygamber bile Allah'ın emrine muhalefet ederse, o cezasıyla beraber, günahıyla beraber huzura gelir ve ceza götürür. Fark yok dinimizde. O vakit Kureyşilerin zenginlerinden birisinin kızı bir hırsızlık yapmış. Resul-i Ekrem emretmiş, elini kesmiş. Ahkam-ı ilahiyeye. Artık yalvarmaya başlamışlar. Orada burada demiş, vallahel azim. Eğer Fatıma binti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bile bu işi yapsa yine elini keserim. Dinimizde fark yok. Ki tabii Fatıma yapmaz, yani misaldir.
Misal tabii.
Ve men yeglul ye'ti bimâ galle. Kim böyle bir gıl yapar, başkasının hakkına tecavüz ederse ye'ti yevmel kıyameti. Kıyamet gününe gelir, bima galle yaptığı bir cürm ile beraber huzur-u ilahiyeye. Yalnız huzura gelmekle de kafi gelmiyor. Ondan sonra da sümme tuveffa kullu nefsin ma kesebet. Sümme ondan sonra tuveffa yerine getirilir. Tevfiye yerine getirmek. Borcu tevfiye etti, yani yerine getirilir. Tuveffa kullu nefsin ma kesebet. Her nefsin müstahak olduğu, kesbettiği amelin cezası veriliyor. Eğer hayır ise mükafat ihsan ediliyor, şer ise ceza veriliyor. Ceza bu. Fakat Halık-ı kainat isterse affeder, buna müstahak olur. Lakin Allah isterse, çünkü büyük günahları yapan eğer iman yerindeyse, büyük günahları yapan adam da beheme hal cehenneme girecek diyemeyeceğiz. Meşiyet-i ilahiyededir. Bu adam bir tevbe eder, tevbe Allah kabul eder biliyoruz. Cenab-ı Hakk'ın vaadi var. Fakat tevbe de etmediği birçok günahları da yapmış. İmanı var. Bu adamın herhal cehenneme girecek kimse diyemez ki. Meşiyet-i ilahiyededir. İsterse müstahaktır cehenneme. Diyeceği bu bak. Cehenneme müstahaktır. Fakat istihkaktan sonra sahibi hakiki isterse affeder.
Ve hum la yuzlemun. Zulüm görülmez. Yani günah yapmadığı halde ceza vermek veyahut günahı kat kat fazla cezasından günah yüklenmek yok. Niçin böyle? Peygamberan-ı Azam rızayı ilahinin peşindedirler. Rızayı ilahi kesbin peşinde olan kimse elbette hali böyle olur. Efemen ittebe'a rıdvanallahi. Rızayı ilahiyeye tabi olan kimseler. Efemen hemze-i istifhamdır. Men ittebe'a rıdvanallahi. Rızayı ilahiye tabi. Yani Allah'ın razı olduğu fiillerle meşgul olan bir adam ki, mesela Peygamber Azam. Kemen bâ'e bi sehatın, o kimse gibidir ki bâ'a reca'a, sehat-ı ilahiyle, masiyet ile rücu etmiş. Hepimiz Allah'a rücu ederiz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bâ'nın manası raca'a ve ebu ila nefsi, yani erca ila nefsi, seyyidül istiğfar. Allah'a rücu edeceğiz. Kıyamette huzuruna gideceğiz hepimiz. Allah'a rücu ettiği zaman rızayı ilahi peşinde vaktini geçirmiş kimseyle Allah'ın masiyeti şeyle meşgul olan kimse bir olur mu? Efemen ittebe'a rıdvanallahi, Allah'ın rızasına yani itaat eden kemen ba'a bi sehatın, Allah'ın masiyetine, sehatine sebep olan masiyetine gibi midir? Ve me'vahu cehennem, onların mevası yeri cehennemdir. Ve bi'sel masir, ne fena bir mercadır cehennem. Yeri budur. Hakkı budur. Sahibi isterse iman ile giderse, isterse sahibi affeder. Bu cennet-i cehennem de hüm derecatun indallah. Cennetin de dereceleri var, cehennemin de dereceleri var. Cennet fazl-ı ilahiyle imandır sebep gitmeye. Fakat içindeki nimetler insanın dünyada yapmış olduğu a'mal-ı saliha ile mütenasiptir. A'mal-ı salihası ne kadar çok ise daha yüksek cennetlere girebilir. Fakat giriş a'mal iledir, rızayı ilahiyedir. Cehennem de böyle. Cehennem küfre mukabildir. Sebebi küfürdür. Fakat cehenneme gittikten sonra onun da dereceleri var. Hepsi bir değildir. Mesela keferenin birisi iyilik yapar, yol yapar, şunu yapar, bunu yapar. Birisi de kafirdir, cehennem ehlidir. Birisi de imanı yok, kafirdir. Fakat çok fenalıkları da yapıyor. Eğer her iki keferenin de cezası mütenasip olursa adalet-i ilahiyeye muvafık düşmüyor. Öyleyse ne oluyor?
Ameline göre cehennem. Cehennemin içinde türlü türlü azaplar var. Ameli çok pis olan cehenneme gidiyor, küfre mukabil, azap ameline mütenasiptir. Cennete girmiş olan imanına mukabil cennete gidiyor. Oradaki derecat imanına, ameline muadil, mütekabildir. Peygamber-i Azam'ın hali rızayı ilahiyle meşguldurlar. Onlar bize bir lütf-i ilahidir Cenab-ı Hak mahlukata göndermiş. Onlar olmasa kim doğru yolu gösterirdi Müslüman halka? لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Allah Celle Celaluhu büyük bir minnet ve nimet ihsan etmiş müminlere. İsba'ase fîhim rasûlen. Onlardan peygamber gönderdi. Min enfusihim nefsinden yani insan olarak. Min enfesihim de var ayrı bir aşereden. Eğer enfesinden yani Resul-i Ekrem murattır. Resul-i Ekrem'in âbâ ve ecdadı Adem Aleyhisselam'a kadar bütün zamanlarının en iyileriydiler. Enfes ise bu manadır. Enfüs ise nefislerinden yani insan. Allah lütfetti, peygamberi gönderdi, bizim cinsimizden gönderdi. Eğer cinsimizden insan olarak göndermeseydi, melek gönderseydi, cins ayrı olduğu için biz ondan malumat alamazdık. Nitekim cinsiyetin çok büyük tesiri var. Hatta şeytan bile, şeytan-ı cinni var, şeytan-ı insi var. Şeytan-ı cinni nihayet bir hıyal atar gider. Üzerine düşmüyor fazla. Fakat şeytan-ı insi üzerine düşer de ta fenalığa sevk edinceye kadar. Demek ki şeytan-ı insi, şeytan-ı cinniden daha müessirdir. Öyleyse Peygamber-i Azam da eğer meleklerden gelseydi, biz onlardan tamam insan hem cinsimiz olmadığı için tam alamazdık. Onun için lütfu ilahi ile beşer şeklinde geldi. Hatta eğer melek de gelseydi, وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا لَلَبَسْنَا مَلَكًا لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ. Eğer melek de olsaydı yine Allahu Teala onu insan şeklinde, kıyafetinde gönderecekti ki insanlar istinas etsin.
Allah Allah.
Evet. Yetlu aleyhim ayatihi. Yetlu okuyorlar o peygamberler. Aleyhim müminlere ayatihi, Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerini okuyor. Ve yüzekkihim okuyor. Hayatında Resul-i Ekrem okutturmuş.
Ondan sonra da onun vekilleri, onun alimleri, onun vasıtaları kıyamete kadar her kim ki Kur'an'ı birisine okuturursa yine Resul-i Ekrem okuturmuş. Çünkü o nerede oldu?
Ondan.
Sırayla yukarı yukarı Resul-i Ekrem'de mi oldu? Bugün de bir adam halis olarak, çünkü ibadet halis olmak lazım gelir. Halis olmazsa hiçbir kıymeti yok. Halis olarak gelinin yanına getirirse, iki çocuğa Kur'an-ı Azimüşşan'ı güzel ders verirse, gerçi onun lisanından çıkar, yine Resul-i Ekrem'dir okutturur. Çünkü o Kur'an'ı Resul-i Ekrem oraya vermiştir. Her peygamberin safha-i amalindeki amel, bütün ümmetinin amaline müsavi defter geçiyor. Kıyamete kadar böyle gidiyor.
Allah Allah.
Ayati ve yüzekkihim, onları tethir ediyor. Fena akidelerden, fena ahlaktan, tethir ediyor cehaletten. Ve yuallimuhumul kitabe. Kur'an elif lamla olduğu için Kur'an'dır. Kur'an'ı talim ediyor. Okuyor başka, bir de manayı talim eder başka. Vel hikmete, hikmeti, hikmet ki ilmi ameldir, halalu haramdır, yahut ehadis-i nebeviyedir. Bunlar hepsi de hikmetin içine dahildir. Bunu da Resul-i Ekrem bize talim ediyor. Ve in kanu min qablu lefî zalâlin mübîn. Ve in muhaffeftir müsekkelden, yani ve innehum. Onlardan evvel, Kur'an'dan evvel, peygamberden evvel kanu min qablu lefî zalâlin mübîn. Mübin olan, beyin olan, zahir olan bir dalalet içindeydi insanlar. İnsanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin teşrifinden evvel Avrupa'sıyla, Asya'sıyla, her tarafıyla bir büyük dalalet içinde, vahşet içindeydi. Zaten bu büyük devletler yoktu. Olanlar da vahşet içindeydi, birbirini kanını töker insanlar, vahşet içinde. Evet. Evelemma asabetkum musibetun. Ayet-i kerimenin sebebi nüzulü. Uhud vakası fevkalade bir hal zuhur etti. Evvela büyük bir galebe ashab-ı kiram tarafından zuhur etti. Onun ortasında bir mağlubiyet zuhur etti. Ondan sonra da yine bir galibiyet zuhur etti. Zaten itimat sonu nedir? Öyle gitti. Şimdi Uhud bittikten sonra aralarında diyorlardı, nasıl olur Resul-i Ekrem aramızdadır. Aramızda olduğu halde Müslümanlara yardımı vaat etmiş ya Allah. Nasıl olurdu biz mağlup olurduk? Asıl sebebi nüzul-i ayet bu. Evelemma, hemze-i istifham ekultumun üzerindedir. Velemma asabet.